Bizim için çok zordu Neriman. Ama ablan için daha da zordu. Sadece sen bilme diye değil.
Merhaba arkadaşlar. Safiye artık iyileşmek için, daha iyi bir insan olabilmek için çabalıyor ve annesinden de kurtulmak için çabalıyor tabii ki de. Safiye hem kendisi hem ailesi hem de sevdiği adam için çok çok adımlar atıyor ve çabalıyor. Zaten tüm ailesi, sevenleri Safiye'ye destek oluyor biliyorsunuz ki. Han Ceylan'ı kaybettiğini düşünüyor ve bu Han'ı resmen çıldırtıyor. Yakında Han'ın Ceylan'a evlilik teklif edeceğini söyleyebiliriz. Ama Ceylan'ın bunu kabul edip etmeyeceği ise bir muamma. Çünkü Ceylan çok kırgın ve kabul etmeyebilir. Bu arada yakında dizimizde Gülben'in bebeğin de gelişiyle mutlu sahneler göreceğiz. Bu da dizimizin yavaş yavaş final yapmasını gündeme getiriyor. Peki sizce dizimiz final yapmalı mı? Bu konuda desteklerinizi, dizimize olan e, görüşlerinizi bildirirsiniz. Senaristlere belki sesimizi duyurabiliriz. Özellikle dizimizin final yapmasını istemeyenler yorumlarda dizimiz final yapmasını yazarsa dizimize destek olabilir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.